Survivor bölümü başladım. Bu bir seri olabilir. Diğerini niye çekmiyorsun diyorsanız, diğeri öldü. Evet, tüfeği açtım. Bir tane zırhlı iskelet geldi. Suda donmuş. O beni öldürdü. Yeni bir Survivor bölüm açtım. Ama bu kez adada hayatta kalacağız. Diğer adalara gitmeyeceğim. Yani bu adada hayatta kalacağız. Kısacası. Diğer adalara gitmeyeceğim. Kendimi azıcık zorlamak istiyorum. Yani şu ağaçların hepsini alacağım. Mecbur. Hepsini kıracağım yani. Geri geri. Azıcık kasma olursa söylersiniz yorumlarda. Bu arada yorum kutusuna baktım. Kimse yorum yapmamış ama abone olmuş. Devam isteyen de kimse olmamış Slenderman ya da şeyden. Aslında onda devam edelim, aslında onda da belki bu seriyi daha çok beğenirsiniz dedim. Ve bunu çekmeye başladım. Daha yeni başladım. İnşallah yerine, çünkü yeni başlamamıştım. Bayağı bir şey yapmıştım. Ondan sonra galiba size göstermiştim. Ben de tam bilmiyorum. Ama yorumlarda yazarsınız. Tabii yazacaksanız. Onu da bilmiyorum. Yazar mısınız, yazmaz mısınız? Ama çok kasma oluyor oyunda. O yüzden büyü masası bile yapılmıyor yani. O kadar değil. Büyük bir kasma olayı var. Buradaki bütün odunları toplayacağım. Evet, bir balta yapsaydım daha iyi olurdu. Ama yapmadım. Bir tohum falan çıktı işte, güzel. Diğer bölümde tarla da yapmıştım. Aslında şey yok ya, ben bayağı güzel şeyler yaptım. Yani siz de görseydiniz çok beğenirdiniz. Depo yaptım. Ve bu arada ben bunun 14. sürümünü oynuyorum. 0.14.0 ama bunu indirmenizi tavsiye etmiyorum. Neden diyorsanız büyü masası yok ve çok kasıyor. Ve iPhone falansa indirebilirsiniz. Ama iPhone falan değilse yani kötü bir seçim. Burayı bir hayvan gelmişken şöyle bir çekeceğim. Gel abicim. Gel abicim. Gel benim abim. Gel. Gel yanıma gel. Gel. Geliyor musun? Gel. Gel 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 gel. Aa dur, şurada odun bırakmışım. Orayı alt çektim tekrar kasalım diye. Kendi büyür.
Daha bir elmam oldu. Şöyle tutuyorum ki tavuk kaçmasın. Çünkü ben onu öldüreceğim. Muhtemel. Bir şey düştü. Ne düştü? Vuramıyorum. Kırdım. Oğlum kaçma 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 kaçma. Bak elimde ne var? Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Şimdi 23 tane odun çıktı galiba sanıyorsam. Başka yok mu? Ağaç diyeceğim, evet yokmuş. Şu 23 odunu dönüştürelim şöyle. Aa, fazla odun yokmuş. Bize bu kadarı yeter mi bilmiyorum. Ama inşallah yeter. Daha fazla yaparım. Zaten ektim. Şöyle bir balta yapayım. Bir kapayım. Çünkü kesinlikle ben mağaralara akarım. Yani. Aa, balta yapmışım iki tane ya. Öf, balta yapmışım. Tamam. Durduruldu diyor. Ya iki tane balta yapmışım. Çok sinirlendim. Bir kazma, bir kılıç. Tamam. İki tane baltamız oldu. İyi oldu gibi. Şimdi ben birazdan mağara bulurum. Madenlere akarım. Yok daha akmayacağım. Tabii ki de şaka yaptım. Ev yapmayacağım ama. Daha değil. Vakti zamanı değil. Onu yapmak istemiyorum. Bazı adalara gideceğim. Ama onu da şöyle yapacağım. Yani onu da blokla yapacağım yani. Azıcık şeye benzeteceğim. Heh, giremedim. Giremedim. Heh, indim. Arkadaşlar bu bölümün en az 12 dakika olmasını istiyorum. Evet, kapısını kazmaya başladık. Kömür. Yani kömür bize şu anda çok lazım. Evet, çünkü yemek pişireceğiz. Ama çok dipte kömür varmış yani. Bunu niye yapıyorum diye soruyorsanız bunu kazarken birazdan göreceksiniz. Niye yaptığımı. Evet, hala aradığım şey bulamadım. Siz biliyorsunuz bence ne aradığımı.
Bitti. Şimdi crafting table'ımız var. Şöyle koyacağım. Şöyle tıkla. Kazma yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda hala devam ediyorum. Cobblestone kazma yaptım, daha iyi oldu. Şunu kırayım. Hala kasıyor. Çok sandık. Evet, adam şu anda, evet, bitti. Aynen bitti. Burada toprak çıktı. En dibine kadar indim. Neden diyorsanız demir, bazen demir çıkıyor bana. Bir kere 8 tane çıkmıştı yani. Hatırlıyorum, 8 tane çıkmıştım. Ben de çok sevmiştim yani. Azıcık kalması lazım bize cobblestone. Çünkü cobblestone'un kalmasını çok istiyorum. O yüzden azıcık toprak alacağım. Buradaki bütün toprakları alsam mı? Evet, hala devam ediyorum. Evet, şu kadar toprak yeter diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar, yorumda belirtirseniz ne yapmam istediğini. Yorumlarda belirtirsiniz. Ben de ona göre yaparım. Tarla mı istiyorsunuz, ev mi istiyorsunuz? Çünkü ben ikisini de yaparım. Bana göre hava hoş. Yani istediğinizi yaparım. Saniye bakayım. 8 dakika olmuş. Hala dakikamız var. Yalnız ben bayağı bir dakikasını galiba bunu harcadım. Evet, bari şunları alayım gelmişken. Evet, şunları alayım gelmişken. Ziyan olmaz diye alıyorum. Yani bir bakıma iyi yapıyorum. Yalnız şu kasma sıkıntısını halletsek daha iyi olacak. 9. Arkadaşlar, birkaç dakika kaldı bu videoyu bitirmeme. Birkaç dakika sonra bitiririm.
Ya da arkadaşlar 15 dakikayı geçemiyoruz. O kesin. 15 dakikayı geçemiyoruz. Geçersem videoyu gönderemiyorum. Yani videoyu gönderemiyorum. Bir tane video çekmiştim. Böyle 25 dakikalıkta kabul etmedim. YouTube dedi. Hop. Şimdi biz ne yapacağız Fethi'de de? İşte Fethi'de miyiz? Fethi'de miyiz? Evet, çıktık. 14 tane demir. Ay demir diyorum, şey kaldı işte. Yalnız bizim koymamamız lazım. Akşam olmuş. Evet, akşam olmuş. Biz ne yapacağız şimdi? Kesin yemekleri pişiririm ben yani. Crafting table'ımız burada. En baş ocak yaparım. En baş ocak yaparım. Şöyle koyarım. Şunu alırım. Şöyle yaparım. Tamam. Ha, şimdi şey olması lazım. Evet, tamam. Ben de dedim. Ay Allah. Kılıç yapmamız gerekiyor. Tabii kaldıysa. Kılıç yapacağız. Ana kalmış kılıç. Balta. Tamam, bu kadar. Ama şu anda benim gerçekten kılıca ihtiyacım var. Şu manzarayı gördüğüme çok korktum. Şuradan gelen var mı? Yok gibi. Aynen yok. Ama buradan gelen iki askerimiz var. Aha, biri geliyor. Şimdi seni öldüreceğim oğlum. Sen buraya gelmeyecektin. Aa, ay, u. Sen buraya gelmeyecektin. Tuzuna pişman ettim adamı. Domuz orada disco yapıyor. Ödüm koptu. Gelmiş dibime. Hayır, hayır, hayır. Hayır, ölmeyeceğim. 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 Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Daha ölmeyeceğim. Dur ya, azıcık ışık verelim şuraya. Şurayı şuraya koyayım. Şuradan yapalım şunu. Aa, dur, olmadı. Evet abi, şöyle bir bakalım şu an gibi. Zombi var mı? Aga neredeyse ölüyorduk. Aynen ölüyorduk. Ve bu arada 12 dakika olmuş. Ben bir dakika daha yaparım bunu. Aslında 3 dakika falan. Hala iskelet falan yok. Gelse iyi olur. Şu rotten fish yiyeceğim. Oh, çok tatlı. Elma da varmış.
Hayır demeyeceğim. Kılıcımız burada bekliyoruz. Ah, örümcek. Örümcek var orada. Dur. Örümceğin beni görmesini sağlamalıyım. Örümcek. Görmedi. Ben bu adadan ayrılamam. Bu ada beni bağımlı yaptı. Ah domuz, oraya ne zaman gittin oğlum sen? Bir yere bir geliyor. Bir geliyor bir gidiyor oğlum, bu nasıl iş? Oh, yemek. Yemek. Feather tüymüş. Feather tüy. Evet. Feather tüy. Yuma. Nasıl kafiye? 13 dakika olmuş arkadaşlar. 15'te bitiririm ben bunu. Yok ya, 14'te bitireyim. Evet arkadaşlar, birazdan bitiririm. Çok az dakikamız kaldı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Oyunsuz kalmayın.